İnsanlığın yaşamış olduğu en büyük felaketlerden olan İkinci Dünya Savaşı'nın üzerinden altmış iki yıl geçti. Ve biz halen ülkemizde ve dünyanın çeşitli yerlerinde barışı arıyoruz. Bugün dünyanın yirmi ayrı bölgesinde savaş ve çatışmalar, çatışma zeminleri maalesef varlıklarını muhafaza ediyor, varlıklarını koruyor. Milyonlarca insan yerlerinden, ekonomik değerlerinden yoksun bırakılmış durumda. Ülkemizde de uzun yıllar yaşanan çatışma ortamı paralel bir sonucu oluşturdu. Ve halen silahlı çatışmanın yaratmış olduğu yaralar kanamaya devam ediyor. Bu itibarla da silahlı çatışmanın yaratmış olduğu travmalar barışın diliyle sarılmadı ve sorunların barışçıl çözümü yerine şiddet yöntemlerinden maalesef halen medet umuluyor. Savaş ve barış kavramları ile insan hakları, demokrasi ve demokratik değerler ve aynı zamanda sivil idare veya sivilleşme arasında, kavramları arasında doğrudan bir bağ kurmak, doğrudan bir ilinti kurmak olanaklı. Bu itibarla da savaş kavramı kendisine veya çatışma kavramı kendisine saygı duyulma, duyulmaması gereken düşman imajı üzerine kurulmuştur. Haklar ve özgürlükler açısından bu kavram yasaklayıcı ve kısıtlayıcıdır. Oysa ülkemiz ve yurttaşlarımız açısından barış ve aynı zamanda evrensel değer olan barış, değişik kimliklerin, grupların, toplumsal birimlerin en uyumlu bir biçimde bir arada yaşamalarının, sürekli gelişmelerinin, yoksulluk ve sefaletin giderilmesinin de bir başka adıdır. Değerli katılımcılar, saygıdeğer konuklar, sivil toplum örgütümüzün saygıdeğer temsilcileri. Bizler sivil toplum örgütleriyiz ve bölgemizde yaşanan travmaya, silahlı çatışmaya on beş yıl boyunca tanıklık ettik. Silahların tek taraflı susmasının hak ve özgürlüklere, toplumsal yaşama, politik yaşama, kısmen de olsa ekonomik yaşama pozitif etkisini görebiliyoruz. Ancak halen kalıcı barışın tesis edilmemiş olması, halen tek taraflı operasyonların sürüyor olması, yani halen yurttaşlarımızın yaşamlarını yitiriyor olmaları ve silahlı çatışmaya belki de sosyolojik olarak zemin oluşturan hukuksal siyasal yapının halen varlığını koruyor olması, çatışmasızlık ortamının tekrar çatışma ortamına dönebilme riskini de ortaya koyuyor. Bu itibarla da barışçıl ortam şu anda hassas ama hassas bir dönemi yaşıyor.
Bu itibarla da olması gereken ve yapılması gereken öncelikle çatışmasızlık ortamını kalıcılaştırmak ve bunun süreklileştirmesi için de kalıcı barışa ulaşmaktır. Silahların susması toplumsal barışa ulaşmada önemli bir başlangıç noktası oldu. Operasyonların durması, öyle sanıyorum ki, öyle inanıyorum ki ve öyle inanıyoruz ki toplumsal barışa ulaşmada çok önemli bir kilometre taşı olacaktır. Ve bu ortam içerisinde, çatışmasızlık ortamı içerisinde yapılacak tartışma süreçleri, tabuların tartışılması gerçekten toplumsal barışa ulaşmada çok önemli bir ayağı oluşturacaktır. Bu itibarla da barış her şeyden önce yurttaş talebidir. Bütün yurttaşlarımızın talebidir. Barışa ötekileri, yani etnik kimlikleri, dilleri, dinleri ve kültürel çeşitlilikleri eşit statüde görmek, saygılı olmak, kamu yaşamına katılımına, katılımına olanak tanımakla ulaşmak ve bunu kalıcılaştırmak olanaklı olacaktır. Barışa ve barışçıl değerlere hangi rejimlerde ulaşılır? Elbette ki demokratik rejimlerde ulaşılır. Değerli katılımcılar, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası, yani on iki Eylül hukukuyla oluşturulan anayasa, Edirne'den Hakkari'ye kadar bütün yurttaşlarımızın hak ve özgürlüklerine yönelik müdahalesini veya sınırlayıcı, kısıtlayıcı etkisini yaşıyor. Ama bunun da ötesinde olağanüstü hal bölgesi, yani bu kent bin dokuz yüz yetmiş sekizden günümüz bin dokuz yüz seksen yediye kadar sıkı yönetim ve bin dokuz yüz seksen yediden günümüze değin de olağanüstü hal yönetim usulüyle yönetiliyor. Bu itibarla da demokrasi ve demokrasi sorununun Türkiye açısından öneminin yanı sıra bölge açısından da son derece önemli etkisini görmek, görebilmek gerekiyor. Gerçekten demokrasi önündeki en önemli problem alanlarımızdan birisi de sivilleşme olgusudur. Sivilliktir. Yani idarenin sivilleşmesidir. Bütün demokrasi kavramları ve erkleri üzerindeki çeşitli vesayetlerin ortadan kaldırılması ve tam demokratikleşmeye gidebilmesidir.